Değerli Üniversite TV izleyenleri, herkese merhabalar. Yazıyorum programıyla sizlerle bugün birlikteyiz. Stüdyolarımızda Uğur Eren bizlerle birlikte.
Benden yaşça küçük olan insanlara nasihat etmekle devam ederdim hayatıma. Daha çok onların dertlerini dinlerdim. Ben onu amacım zannederdim. Ancak yazmaya başladıktan sonra benim yazmak için aracım oldu onlar sadece. Kendi hayatımdan esinlenerek kaleme aldım bunu. Daha önce yaşamış olduğum bir aşk, sevgi serüveninin içinde olduğumu zannediyordum aslında ben ama daha çok bir aldatılma hikayesinin içindeymişim. Aslında sadece benim amacım yazmak. Yani işte 2 kitap yazayım, 4 kitap yazayım gibi bir emel içinde değilim ben. Ben yazdığım zaman kendimi iyi hissediyorum. Yazabildiğim sürece de yazacağımı düşünüyorum. Ya şimdi kitabı yazmış olmaktan dolayı o zaman da iyi ki yaşamışım diyorum ama yani o kadar da dramatik yaşamasaymışım daha iyi olurmuş aslında. Şunu söyleyebilirim. Amacı yazmak olan insanların kesinlikle bu amaçlarından vazgeçmemelerini temenni ediyorum. Burada kitabın satılması, okunması ya da işte başka bir şekilde popüler olması falan da önemli değil. İnsan kendini yazdığı zaman iyi hissediyorsa bu kendi kendine bunu yapıp da elinden kendisi almasın bu hissiyatı. Yazsın, kendisini iyi hissetsin. İnsanlar okumayı tercih ederlerse o artık okurların tercihine kalmış olur.
Değerli Üniversite TV izleyenleri, herkese merhabalar. Yazıyorum programıyla sizlerle bugün birlikteyiz. Stüdyolarımızda Uğur Eren bizlerle birlikte. Bugün yazarlığa dair konuşacağız. Hoş geldiniz Uğur Bey stüdyolarımıza.
Merhaba, teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, çok sağ olun. Uğur Bey, değerli izleyenlerimiz için sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Uğur Eren, 36 yaşındayım. Üniversitenin işletme bölümünden mezun oldum. Çok uzun yıllar lojistik sektöründe çalıştım. Yaklaşık <clears throat> 11 yıl kadar. Burada mavi yaka ve beyaz yaka olarak da görev yaptım ama 4 yıl öncesinde görevimden ayrılma kararı alıp daha çok kendimi yazmayla vakitlerimi geçirmeye başladım ondan sonra. Yani son 4 yılı tamamen yazarak geçirdim. Bunun son bir yıla kadar olan döneminde Geç Dönen Sevgili adını verdiğim kitabımı yazdım. Bir yıldır bu kitabımla ilgileniyorum. Aynı zamanda da daha farklı çalışmalar içinde de hayatıma devam ediyorum.
Evet, aslında baktığınızda yazarlık serüveni mutlaka geçmişten gelen bir şeyler vardır. Bu son 4 yılda her şey başlayıp bitmemiştir diye düşünüyorum. Geçmişe döndüğümüzde bu lise yıllarına mı, ortaokul yıllarına mı dayanıyor?
Hayır, şöyle ki ben hayat amacı olarak daha çok böyle babacan tavırlarla benden yaşça küçük olan insanlara nasihat etmekle
Yoksa üniversite mi? <laughs>
Devam ederdim hayatıma. Daha çok onların dertlerini dinlerdim. Ben onu amacım zannederdim. Ancak yazmaya başladıktan sonra benim yazmak için aracım oldu onlar sadece. Yaklaşık liseyi bitirdiğim zamandan beri etrafımda gözlemlediğim her şeyi biraz da hafızam kuvvetli olarak beynim kaydetmiş bulunmaktaydı zaten. Sadece kurgulanma aşaması kalmıştı geriye. Böyle bir kurgudan sonra artık yazdıktan sonra tamamlamış oldum.
O zaman yıllardır dinlemiş olmanın verdiği değil mi?
Evet.
Belki birikimle birlikte onların hepsi kaleme döküldü ve ortaya bu kitap çıktı.
Evet.
Geç Dönen Sevgili. Bu ilk romanınız.
Evet, ilk romanım.
Neler anlatıyorsunuz bu kitapta? Biraz bundan bahsedelim mi? Karina Yayın Evi'nden çıkmış.
Evet, aslında romanı anlatırken aynı zamanda tekrar kendi hayat hikayemi anlatmış da olacağım. Çünkü ben kendi hayatımdan esinlenerek kaleme aldım bunu. Daha önce yaşamış olduğum bir aşk, sevgi serüveninin içinde olduğumu zannediyordum aslında ben ama daha çok bir aldatılma hikayesinin içindeymişim. Ben de bu yaşadığım bana göre dramatik olan olayı kaleme almak istedim.
O, kendi yaşantınızı aslında birine anlatmak değil de kaleme dökmek, aslında halka anlatmak, tüm herkese yazmak olmuş değil mi?
Evet, aslında çok da zorlandım kaleme alırken. Yani çok strese kapıldım, bazen çok zorlandım, ara verdim, tekrar başladım. Ama sonunda bitirdiğim için ben de kendimi daha iyi hissetmeye başladım artık.
Aslında kendinize yönelik bir iç dökme gibi değil mi? Belki bir psikoloğa gitme, belki bir terapi gibi olmuş bu kitap bence.
Evet, aynı zamanda
Hani öyle düşündüm nedense.
yani kesinlikle terapi gibi. Çünkü ben yazmaya başladıktan sonra kendimi daha çok dışarıdan gözlemlemeye başladım.
Ne kadar güzel bir şey. Aslında yazmak aslında herkesi iyileştiren bir süreç ama belki kitap olmayabilir tabii ki. Böyle insanın içinde sıkıştığı dönemlerde kaleme kağıda dökebilse aslında bazı şeyleri. Dediğiniz o aslında ferahlama da gelecek belki peşinden ama siz çok güzel bunu en azından bir kitaba, bir ürüne dönüştürmüşsünüz.
Evet.
Sonuçta elinizde artık bir ürün de var. Bu da çok güzel bir şey.
Evet, gerçekten yani ben ilk etapta yani aileme hiç değilse bir hatıra bırakırım diye kitabı bastırmıştım ama yani kitabı okuyan insanlar yaptığı özellikle yapıcı geri dönüşlerden sonra yani ben ailem için bastırdığım kitapla şimdi şu anda burada 4 tane ödül almış bir kitapla birlikte oturduğumu düşünüyorum.
A, harika. 4 tane de ödül aldınız bu kitapla birlikte.
Evet.
Yani hiç aslında böyle bir beklentiniz yoktu. Yola çıkarken değil mi?
Yok.
Böyle bir amaç yoktu.
Hayır.
Ama işte ne güzel. Gerçek başarı da bu. Her şey bir anda kendiliğinden gelmiş.
Evet.
Çok güzel. Tebrik ederiz sizi. Ama bu ödüller de sizi eminim motive etmiştir.
Teşekkür ederim. Kesinlikle gerçekten yani 4 ödülün ikisi kitabım adına verildi. Diğer ikisi benim adıma verildi.
Ha, o da güzel.
Yani adıma aldıklarım tabii ki çok mutlu ediyor insanı ama kitap için aldığım ödüller çok daha ayrı bir heyecanlandırıyor beni.
Değil mi? Evet, aslında bu sizin ürününüz artık yani. Sizin.
Üründen ziyade ben çocuğum gibi davranıyorum kitabıma.
Aslında onu diyecektim, onu da demek istemedim.
Evet.
Aslında çocuğunuz gibi değil mi?
Evet.
İnsanın çünkü düşünsenize çocuğu bir başarı yaptığında çok mutlu olur ya. <laughs> Kitabınız ödül aldığında da aslında çocuğunuz bir şeyi başarmış gibi hissediyorsunuz bence.
Kesinlikle.
Çok güzel, keyifli bir duygu aslında. Umarız bütün yazarlara da böyle güzel ödülleri almak nasip olur.
İnşallah.
Çünkü güzel dönüşler tabii ki insanı güzel motive ediyor. Süreçte artık ikinci kitap mutlaka başlamıştır herhalde bu.
Başladım şu anda yazıyorum ikinci kitabımı da ama tabii yani kitabın aslında kurgulanma işlemini ben kendi kafamda hallettim ama yani kitabım kendi şu anda Geç Dönen Sevgili adlı kitabımla da çok ilgilendiğim için çok yazıya dökme fırsatı bulamıyorum.
Aa, çok iyi. Ne aşamadasınız?
Sadece fırsat buldukça küçük küçük paragraflar, sayfalar halinde yazıyorum. Çok uzun sürmeden yine de ikinci kitapta piyasaya çıkar diye düşünüyorum.
Harika, güzel. Yani aslında ilk başlangıcında hiç böyle bir gün size deselerdi Uğur kitap yazacaksın işte, bir inanır mıydınız?
Kesinlikle inanmazdım.
Çok ilginç değil mi? Bir anda böyle iş buraya dönmüş.
Ya bir de şeyin de pandeminin de biraz etkisi olmuş olabilir. Çünkü pandemide çok fazla eve kapandığımız için insan kendine bir meşgale de arıyor.
Evet.
Ama ben işte yazmaya başladığım zaman bende pek mekan ve zaman kavramı kalmadığı için kendimi çok daha iyi hissediyorum. Pandemiden de sıyrılmış oldum bu sayede.
Evet, doğru. Aslında oradaki dezavantajı avantaja döndürmek değil mi bu?
Evet.
Gerçekten çok güzel. Yani o zamanı güzel ve keyifli değerlendirenler şimdi aslında meyvelerini de topluyorlar.
Kesinlikle.
Siz de onlardan olmuşsunuz. O da çok güzel bir süreç. Çünkü o dönemde herkes farklı geçirdi süreci.
Evet.
Kimi çok dipte, kimi başta ama hakikaten bu noktada güzel çalışmalar, güzel sonuçlar almanız çok çok kıymetli. Peki bundan sonraki hedefleriniz nedir Uğur Bey?
Yani ben aslında sadece benim amacım yazmak. Yani işte 2 kitap yazayım, 4 kitap yazayım gibi bir emel içinde değilim ben. Ben yazdığım zaman kendimi iyi hissediyorum. Yazabildiğim sürece de yazacağımı düşünüyorum.
Evet. Peki ben burada siz aslında yazmaya geç başladınız. Geriye dönüp baktığınızda aslında lisedeki Uğur'a, ortaokuldaki Uğur'a, belki üniversitedeki Uğur'a, yani ona ne demek isterdiniz? Hani o zamanlar keşke yazsaydım, geç kaldım ya da o dönemleri boşuna harcadım gibi düşünüyor musunuz?
Yani şöyle ki, tabii yazmak gerçekten çok keyifli.
Yazmanın tadına varınca tabii.
Ben çok küçükken sosyal medyalar üzerinden de kendi fikirlerimi beyan ederken biraz böyle hani özlü söze dayalı paragraflar, anlamlı cümleler yazardım aslında ama onlar bir araya gelmezdi. Yani hikaye biraz dramatik olarak ben gördüğüm için Ya şimdi kitabı yazmış olmaktan dolayı o zaman da iyi ki yaşamışım diyorum ama yani o kadar da dramatik yaşamasaymışım daha iyi olurmuş aslında.
Aslında kendinize bir ayna mı bu kitap şu anda?
Bu kitap beni gerçekten iyileştirdi desem kesinlikle tam olarak doğru kelimeyi kullanmış olurum.
Ne kadar güzel. Kendinize, aslında kendi kendinize hem fayda sağlamışsınız, hem bir ürün elde etmişsiniz, hem bir süreci keyifli geçirmişsiniz.
Evet.
Bu çok güzel, çok kıymetli. İnsanın kendini bulması aslında, değil mi? Tam da bu noktada baktığımızda dışarıdan bir şifa aramadan, <laughs> dışarıdan birinden bir medet ummadan aslında kendi kendinize ne kadar güzel bir süreç yaşamışsınız.
Evet, işte önemli olan o insan kendi ihtiyacı olan o sadece bir aracı bulması lazım. Yani birisi yazar, işte başka birisi okur, başka birisi başka bir şey yapar ama bir şey olması lazım insanın sıyrılabilmesi için.
Hayatında. Evet, gerçekten bu noktada insan işte bunu bulması, esas mesele de onu bulabilmek herhalde, değil mi?
Evet.
Onda da işte diyoruz ya, kendini keşfedebilmek. Bu noktada hakikaten umarız gençlerimize güzel örnektir bu. Şu an onlar da hani bu süreçte bu tarz belki buhranlı bir süreçten geçen bir gencimiz kendini yazmaya vererek bu şekilde belki bir dönüt alır. Birine dokunuruz diye de düşünüyorum. Çünkü böyle güzel bir hikaye inşallah birilerine fayda sağlasın.
Umarım yani ben de
Çünkü o yüzden bizler sizleri ekranlara alıyoruz ki çünkü hepimizin hayatı birinin benzer örneği aslında.
işte o yüzden de aslında benim aldığım geri dönüşler de benim açıma olumlu oluyor. Çünkü her okuyan kendinden bir şey buldu kitapta. Yani insanların muhakkak aşkla, sevgiyle yolları karşılaşıyorlar yani.
Ya evet, hele de evet genç nesle baktığımızda şu an geç dönen sevgili. Mesela bu kitabı bence üniversitede biri kesinlikle alır. Hani kapağına da bakınca alır, ismine bakınca alır. Hani şöyle bir okumak ister. Çünkü o dönemler herkesin böyle bir çalkantılı dönemidir ya, değil mi?
Evet, benim de tam işte ergenlik dönemime denk geliyor. Bu 18'li yaşlarıma denk geliyor.
Evet. Herkesin hayatında vardır. Gençler, umarız sizler de bu kitabı okuyup güzel yorumlarınızı Uğur Bey'e aktarırsınız. Değil mi Uğur Bey? Sonuçta size ulaşabilirler. Instagram hesabınızdan mı ulaşsınlar size? Kitap dönüşleri için.
Bana Instagram hesabımdan ulaşabilirler. Facebook hesabım olur. İnternet sitem Geç Dönen Sevgili adında bir internet sitem var. Oradan da ulaşabilirler.
Aa, çok güzel. Kitaba site açtınız.
Evet.
Geç Dönen Sevginin sitesi de varmış. Harika. Oradan da ulaşabilirsiniz. Çünkü bence bir yazarı en mutlu eden şeylerden biri de dönüşlerdir, yorumlardır.
Evet, yani aslında olumlu olmasına bile gerek yok.
Evet. Değil mi?
Yani eleştiri mesela son, ben onu da belirtmek isterim burada.
Tüm eleştiri.
Son bir eleştiri aldım ben mesela. Kitabı böyle çok edebi bulmamakla beraber gözyaşları içinde tamamladım diyerek bir yorum yaptı bir arkadaşımız. Tamam, belki arada olumsuz bir eleştiri de vardı benim için ama sonuçta ben onu da aldım. Ben yazmaya devam edeceğim için o eleştirilerden de çok faydalanmak istiyorum.
Kesinlikle bence de. Hele de ikinci kitabınız için, değil mi? Bu çok büyük bir artı olacaktır.
Evet.
Peki gençlere ve kitap yazmak isteyenlere tavsiyeleriniz neler olur?
Ben sadece şunu söyleyebilirim. Amacı yazmak olan insanların kesinlikle bu amaçlarından vazgeçmemelerini temenni ediyorum. Burada kitabın satılması, okunması ya da işte başka bir şekilde popüler olması falan da önemli değil. İnsan kendini yazdığı zaman iyi hissediyorsa bu kendi kendine bunu yapıp da elinden kendisi almasın bu hissiyatı. Yazsın, kendisini iyi hissetsin. İnsanlar okumayı tercih ederlerse o artık okurların tercihine kalmış olur.
Evet, güzel. Gerçekten güzel bir mesaj oldu. Peki çok teşekkür ediyoruz Uğur Bey. Gerçekten geldiğiniz için, davetimizi kabul edip Üniversite TV stüdyolarına ve gençlere de böyle güzel mesaj verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Peki izninizle bugün Yazıyorum programını kapatıyorum öyleyse. Değerli izleyenlerimiz, bugün Yazıyorum programında Sayın Uğur Eren'i ağırladık. Kendisinin güzel bir kitabı var, Geç Dönen. Sevgili sizler de okumak isterseniz kitabın da bir sitesi olduğunu duyurmuş olduk. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.